Evet arkadaşlar. Bu kremi kullanmayın. Bariyer kremi. Hemşire demişti. Onun şeyine uyduk. Süreceksin dedi bize hemşire. Dışarıdan. Bu kolonoskopi ile ilgili büyük abdesin olduğu yer tahriş için dedi. Kullandık, sürdük. 40 dakika bekledikten sonra ıslak mendil sileceksin dedi ve cildi daha da sildikçe yaraya çevirdi. Evet. Tahrişi daha fena yaptı bu bariyer kremi. Benim tavsiyem kullanmayın. Beni mahvetti. 2 haftamı aldı. Fito ile iyileştirmeye çalıştım. Fito ile iyileştirdim şu an. Aşamadayım, bitmek üzere. Ondan sonra size bir şey daha açıklayayım. Fito kullandım, Hameten kullandım. Silverdin kullandım. Madikosol kullandık. En sonunda rifle bir şey yapacağım. Bir de Batantol onarım kremleri var arkadaşlar. Cilde iyi geliyor, onu besliyor. Sakın kullanmayın bu kremi. Sadece söylüyorum sizlere. Bir bilginiz olursa da söyleyin. Yardım ederim size.